Merhaba arkadaşlar, yirmi birinci videomuza hoş geldiniz. yirmi birinci videomuzda kaldığımız yerden iki yüz birinci kelimemiz ile devam edeceğiz. iki yüz birinci kelimemiz aufstehen, ayağa kalkmak, yataktan kalkmak anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Ich stehe jeden Morgen um sechs Uhr auf. Her sabah saat altıda kalkarım anlamına geliyor. Yani yataktan kalkıyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman saatten önce um proporsiyonunu kullanıldığını görüyoruz. Saatlerde dikkat etmemiz gereken um proporsiyonunu kullanmamız um sechs Uhr. Bir diğer dikkat etmemiz gereken nokta aufstehen, ayağa kalkmak, yataktan kalkmak fiilinin ayrılabilen bir fiil olması. Bunu da ich stehe ve auf'un sonda yer almasından anlıyoruz. Aufstehen fiili ile tekrar devam ediyoruz. Örnek cümlemiz Sie brauchen nicht aufzustehen. Sie können sitzen bleiben. Kalkmanıza gerek yok, oturarak kalabilirsiniz, yani oturabilirsiniz anlamında. Bilinmesi gereken kelimelerimiz brauchen, gerekmek, lazım olmak, ihtiyacı olmak, sitzen bleiben, oturmaya devam etmek, yerinden kalkmamak anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman Sie brauchen nicht aufzustehen, brauchen ile aufstehen iki fiil görüyoruz. Modal verb olmadığı için iki fiilimizi zu ile birleştiriyoruz. Bundan dolayı aufzustehen araya geliyor. Aufstehen ayrılabilen bir fiildi. Bundan dolayı auf'tan sonra zu geliyor araya. İkinci cümlemizde Sie können sitzen bleiben. Burada bir modal verbimiz var. Bundan dolayı zu kullanmamıza gerek yok. Bundan dolayı ikinci fiilimiz de sonda yer alıyor. Sitzen bleiben. iki yüz ikinci kelimemiz im Auftrag von, namına, adına anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Ich komme im Auftrag von Frau Müller und soll Ihnen diesen Brief geben. Bayan Müller adına geliyorum ve bu mektubu size vermem gerekiyor, vermeliyim anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz kommen, gelmek, der Brief, mektup, geben, vermek. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman ich komme ve ardından soll Ihnen geliyor. Yani burada iki bir fiilimiz var. Öznelerimiz aynı olduğu için tekrar ich yazmamıza gerek yok. Und'dan sonra bundan dolayı direkt fiil ile başlıyoruz. Sollen fiili de bir modal verb olduğu için geben, yani ikinci fiilimiz sonda yer alıyor. Soll Ihnen diesen Brief geben. Bundan dolayı geben sonda. Size, size bu mektubu vermem lazım. Size Ihnen, yani I, I burada I büyük yazılmış. Bundan dolayı sizli, yani Höflichkeit bir formda kullanıldığını görüyoruz. Bir datif durumu var. Bundan dolayı Ihnen size anlamına geliyor. Neyi vermesi gerekiyor? Diesen Brief. Yani bu mektubu vermesi gerekiyor. Burada da bir akuzatif durumu var. Brief'in artikeli der. Der akuzatifte den olduğu için dies n n takısı geliyor. Buradaki akuzatif durumundan dolayı.
iki yüz üçüncü kelimemiz der Auftrag, görev, vazife, sipariş, alınan iş anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Im Moment hat die Firma besonders viele Aufträge. Şirketin şu anda özellikle çok sayıda siparişi yani alınan işi var. Bilinmesi gereken kelimelerimiz im Moment şu anda, die Firma, firma, şirket, besonders özellikle bilhassa, haben sahip olmak anlamlarına geliyor. iki yüz dördüncü kelimemiz auftreten, ortaya çıkmak, sahneye çıkmak anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Nächste Woche tritt in der Stadthalle eine berühmte Musikgruppe auf. Gelecek hafta şehir salonunda ünlü bir müzik grubu sahneye çıkıyor. Yani sahne alacak anlamında. Bilinmesi gereken kelimelerimiz die Woche hafta, die Stadthalle şehir salonu, berühmt, ünlü, die Musik, müzik, die Gruppe, grup. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman nächste Woche bir e takısı görüyoruz. Bunun nedeni Wochen'in artikelinin die olması, die Woche hafta anlamına geliyor. Bundan dolayı e takısı geliyor. In der Stadthalle bir datif durumu var. Şehir salonunda. Stadthalle'nin artikeli die. Die datifte der olduğu için in der şeklinde yazıyoruz. Eine berühmte Musikgruppe. Buradaki e takılarının nedeni Musikgruppe'nin artikelinin die olması. Musikgruppe iki kelimeden oluşmuş bir kelimemiz. Die Musik, müzik anlamında, die Gruppe grup. Böyle olunca ikinci kelimenin artikeli kelimemizin yeni oluşmuş kelimemizin artikeli oluyordu. Gruppe'nin artikeli die olduğu için die Musikgruppe şeklinde oluyor. Auftreten fiilinin de ayrılabilen bir fiil olduğunu görüyoruz. Auf sonda yer almış. Nächste Woche tritt, tritt burada, auf sonda yer alıyor. Bundan dolayı bu fiilin ayrılabilen bir fiil olduğunu anlıyoruz. iki yüz beşinci kelimemiz der Auftritt, sahneye çıkış, sahneye çıkma anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Nach dem Auftritt feiern die Musiker. Sahneye çıktıktan sonra müzisyenler kutlama yapıyor, yapar anlamlarına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz feiern, kutlamak, der Musiker, müzisyen anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman nach dem Auftritt, burada bir datif durumu var. Auftritt yani sahneye çıkmadan sonra Auftritt'in artikeli der, der datifte dem olduğu için nach dem şeklinde yazıyoruz. Feiern die Musiker, gördüğünüz gibi der Musiker'da müzisyen anlamında Musiker'da ama burada da plural olduğunu artikelden anlıyorum. Die Musiker plural yapıyor. Bundan dolayı feier'ı de plural şekilde çekimliyoruz. Yani müzisyenler anlamına geliyor.
iki yüz altıncı kelimemiz aufwachen, uyanmak, uykudan uyanmak anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz von dem Lärm bin ich aufgewacht. Gürültüden uyandım anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimemiz der Lärm, gürültü, patırdı anlamına geliyor. Örnek cümlemi incelediğim zaman von dem Lärm. Burada bir datif durumu var. Gürültüden. Lärm'in artikeli der. Der datifte dem olduğu için von dem şeklinde yazıyoruz. Bin ich aufgewacht. Burada dikkat etmemiz gereken geçmiş zamanda aufwachen fiilinde sein ile kullanıyoruz. Bin kullanılmış. Gördüğünüz gibi haben kullanılmamış. Burada dikkat edilmesi gereken kural bin, yani geçmiş zamanda sein fiiliyle kullanıyoruz. iki yüz yedinci kelimemiz aufwärts, yukarıya doğru. Örnek cümlemiz Sie müssen gute Schuhe anziehen. Der Weg geht immer aufwärts. İyi ayakkabılar giymelisin. Yol hep yukarıya doğru gidiyor, çıkıyor anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz anziehen, giymek, der Schuh, ayakkabı, der Weg, yol, gehen, gitmek anlamına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman müssen modal verbini görüyoruz. Bundan dolayı ikinci fiilimiz sonda yer alıyor. Anziehen sonda yer almış cümlemizin. Gute Schuhe, der Schuh bir ayakkabı anlamında. Gute Schuhe ayakkabılar, Schuhe ayakkabılar anlamına geliyor. Yani plural artikeli die çoğul anlamında. Bundan dolayı gute'de e takısı geliyor. Die Schuhe'den dolayı gute e takısı almış. iki yüz sekizinci kelimemiz aufwärts gehen, ilerlemek, gelişmek, yükselmek, kalkınmak anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz in letzter Zeit geht es wieder aufwärts mit der Wirtschaft. Son zamanda ekonomi yeniden yükseliyor, ilerlemek, kalkınmak anlamlarında. Bilinmesi gereken kelimelerimiz die Zeit, zaman, die Wirtschaft, ekonomi anlamlarına geliyor. Örnek cümlemi incelediğim zaman in letzter Zeit'te bir datif durumu görüyorum. Son zamanda Zeit'in artikeli die, die datif durumunda der olduğu için in letzter burada e takısı datif durumundan dolayı geliyor. Geht es wieder aufwärts mit der Wirtschaft. Mit gördüğümüz zaman her zaman datif kullanıyorduk. Wirtschaft'ın artikeli die, die datifte der olduğu için mit der şeklinde yazıyoruz. iki yüz dokuzuncu kelimemiz der Aufzug, asansör anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Im Büro ist leider der Aufzug kaputt. Ofisteki asansör ne yazık ki bozuk anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz das Büro, büro, kaputt, bozuk anlamlarına geliyor. Örnek cümlemi incelediğim zaman in dem Büro kısaltılmışı im. Bunun nedeni burada bir datif durumu olması. In dem Büro yani büroda, büronun içinde. Büronun artikeli das, das datifte dem olduğu için in dem şeklinde yazıyoruz. Kısaltılmış da im oluyor.
iki yüz onuncu kelimemiz, son kelimemiz das Auge, göz anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Meine beiden Kinder haben blaue Augen. İki çocuğumun mavi gözleri var anlamında. Ön, bilinmesi gereken kelimelerimiz das Kind, çocuk, blau, mavi, haben, sahip olmak anlamlarına geliyor. Meine beiden Kinder, das Kind çocuk anlamındaydı. Meine beiden Kinder, burada iki çocuk var. Bundan dolayı plural, yani çocuklar anlamına geliyor. Burada plural durumu olduğu için meine, burada e takısı geliyor. Haben, yani iki çocuk olduğu için, yani çoğul olduğu için bundan dolayı haben şeklinde çekimleniyor. Haben fiilimiz, yani plural çoğul şeklinde. Blaue Augen, das Auge bir göz anlamında, Augen gözler anlamında. Buradaki en takısı da pluraldan dolayı geliyor. Bu bilgiyle de videomuzun sonuna geliyor. Teşekkür ediyor. Diğer videolarda görüşmek üzere.